Var iki tane.
Oyun %100 bizde abi.
Orada orada orada.
Bak. Nerede?
Beyler bakın orada.
Ver. Vuruyorum, dur. İndireceğim ben onu şimdi. Sakin. Sniper'la indireceğim, bekle. Hadi be. Fırlattım roketi. Aa, rushlıyoruz. Herkes gelsin. Rushlayın.
Adam kaçtı.
Dur, takip et.
Ben de geldim.
Oğlum.
Scarlet arayacağım.
Ay, aldım beyler. Son bir kişi.
İzleyin bak. Atacak mısınız? Müzik sanatı.
Ha? Gel kanka, atıyorum.
Tamam. Tamam. Oo. Allah ya.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Sağ ol kardeş. Yukarıda bence. Allah atamadım.
Ben.
Bence garanti bunlar.
Abi ben gören varsa direkt söylesin. Adam şöyle saklanıyor göt korkusundan. Dur, bende snipe var.
Beyler şuraya
Nerede?
Nerede nerede nerede?
He, drop'a sıkıyor.
<coughs> Açın bakalım.
oynayabilir miyim?
Dur oğlum ya, dur. Biz burada win peşinde koşuyoruz. Dur.
Abi bence bug yaptılar ya. Bereketli bug ya.
Ya abi o belli olmaz. Adam saklanabilir de. Arayalım yani.
Ama bak.
Aa, burada. Ve win. Evet gençler, elinize sağlık.
Kreatif oynayabilir miyim?
Beyler elimdekine bakın.
Beyler iyi oyundu.
Uhu.
Burada şeye saklanmış beyler. Kutu var ya, kutu.
He.
Kutuya saklanmış.
Oha oğlum ya.
Kutuya saklanmış.
Beyler hazır mı lobi mi? Hazır mı lobi mi?
Bambi değil mi? Bambi.